Herkese selam ki hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle School adında bir korku oyunu oynuyoruz ve yanımda Melih Katil 132 var. Melih deyince zaten siz anladınız.
Arkadaşlar hastayım. Bir abone bir like gelir mi bu videoya ben? Hastayım. Bir de geçmiş olsun alırım yorumlara.
Tamam. Bu arada bize şey atmak isterseniz dur seni ben göstermeyeyim. Ayıp falan.
Abla ben adamı kapatıyorum dur.
Melih gözükmüyor.
Ben gitti gitti.
Oyuncu isimlerimizi gösteriyoruz. Şu an görüyorsunuz bu benimki. Bu ise kardeşiminki. Yani atmak isterseniz size kapım her zaman açık.
Abla gel girelim buraya. Hadi.
Hadi koş koş koş. Ben kaydı durduruyorum ona göre.
Abla gel gel gel.
O zaman görüşürüz. Hemen kapatmak zorunda kaldığım şey için. Bu oyun
From Subscare bulunmaktadır.
Amerika'nın en büyük okulunda her gece 2 civarında bu okulda garip şeyler oluyor. Bir grup arkadaş bu gizemi çözmek istiyor. Ancak okula girdiklerinde durumun çok daha tehlikeli olduğunu fark ediyor ve kaçmak için ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Allah rahmet eylesin o zaman.
Bize değil mi? Öleceğiz çünkü bize de.
Ben sana zaten oyunu gösterdim.
Gördüm önceden ben abla.
Kanlı yazmana gerek yoktu ama. <laughs>
Abla merhaba. Hadi.
Selam. İşte kavga gel gel kavga kavga.
Bırak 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 bırak.
Kavga. Okulun kavgacısı. Ben sana kafayı da atarım. Vallahi ben duvara da kavga.
Tekme atarım gel gidelim.
Yok kafayı yedik biz.
Abla sınıf S'ye gel.
Selamun aleyküm arkadaş.
Abla sınıf S'ye bak.
Girilmiyor ki.
Ha.
Gel. Beni bak korkmazsın biliyorsun herhalde.
Bir kere bir videoda korktum. Şu karşı şeye kadar fırladım.
Ya ben hileyi çözdüm. Orada bir süre bekliyor. Sonra da oradan geçiyor. Vay seni vay. Sen git, orada müdür odası var.
Arkadaşlar oynamıyorken şey yaptık biz. Şey oldu. Biz bir kere bir tane korku oyununa girmiştik. Bir şeyleri buluyorduk. Kağıt falan vuruyorduk. Bir korktum, bir ekrana süper geldi.
Bir dakika.
Bir atladım. Hayır oraya.
Melih.
Hı.
Ben en iyisi sesi kısayım. Kız kız.
Çok mu sesli?
Kulağımız. Piggy'den çalmış lan bunlar. Sanki Chapter 5 okul haritası gibi. Vallahi ben size gösteririm. Vallahi vallahi. Kafa da atarım.
Ben en iyisi şu anahtarı alıp müdür odasına şey yapayım.
Abla spor salonunun kapısında duruyorum ben.
Tamam. Hiçbir şey yok. Oyundan çıkma ha. Bak çıkarsan.
Yok abla sıkmıyorum. Sesi geri düzeltiyorum. Abla yaptın mı?
İyi.
Neredesin?
Şu an şey diyeyim. Aldım anahtarı. Herhalde Allah bizim şu an bu olaydan sonra biz Allah'ın yanına gideceğiz.
Abla ayışık buldum.
Alınmıyor Robux'lu.
Ayışık buldum da niye koymuşlar ki sadece ayışık vermişler.
Gel buraya. <laughs> Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Allah Allah. Gelmiş. Oyuna bak.
Biz en iyisi işimize bakalım.
Biz kavga ederken canavar ikimizi yakalar sonra öldük. Sınıf şey. Yok.
Gel gel. Şu oda yazan yerdeyim.
Kanka abla dur. Beni tanıyor. Yerimi biliyor. Kim olduğunu siliyor. Neden geldiğimi biliyor.
Ne ya? Ne? Dur, neredesin?
Abla sınıf şeyinin orada. Bu karşıda yazıyor.
Bir tane daha bir şey vardı. Gel ona bir bakacağım. Neredesin?
Beni tanıyor falan başlıyor. Burada oku abla.
Çekil çekil çekil. En iyisini ben an... Ne yazıyor acaba? Sen tekrardan okuyabilir misin?
Okurum. Çekil bakayım.
Ben sesi çok bunun.
Beni tanıyor. Yerimi biliyor. Kim olduğumu biliyor. Neden geldiğimi biliyor.
Beni tanıyor, yerimi biliyor.
Dur.
Nerede olduğumu biliyor. Neden?
Geldiğimi biliyor. Abla sınıf şey açıldı.
Burada bir yerde kağıt bulursam bunu hak ettin yazacak. Niye hak ettik ya biz? Neyse gel gel.
Abla dur, matematiği çözeceğim. Eşittir 5. 9'dan 2 0.
Oturun çocuklar, oturun. Geç yavrum yerine.
Hoca bir soruyu çözüyordum ya önceden.
Ben yeni şey yazıyorum. 7 bir. Yok, benim bu kadar aklım yetmez. Devam ediyoruz.
Benim yeter abi.
<laughs>
5 5'e 9 ekle 15
Melih bak ben açıyorum o yüzden.
13 eşittir 1. 31 hatta. <laughs> Uğurlu sayım 31 çünkü.
Ya böyle sesler yapmayın ya. Yakında benim korku duygum gidecek.
Abla yeni kart, yeni kart. Ha burada bak. Öğrenci not alırken kağıdını unutmuş.
Neyse.
Abla. Buradaki soru aynı. Ben ne anladım? Ne oldu?
Tamam. Güvenli bölgedesin, canavar sana saldıramaz. Kaçalım mı?
Ama ben şey etrafı keşfedelim.
Yok, bence kaçalım. Sonra da en son yaparız. Bunu oyun seçecek.
İnşallah okulu keşfetler.
Sakın sakın. Okulu keşfetmek için. Allah sana!
Ama sonra da şey yaparız, sıkıntı etme. Bu videoda 3 oyuna gireceğiz değil mi abla?
Yo. Ben herhalde ondan sonra...
Öldüm abla.
Ben kaçıyorum. Robux'umuz da yok.
Abla ben öldüm, hadi yapabilirsin. Abla ben şimdi tek başıma gireceğim.
Güvenli bölgedesin, canavar sana saldıramaz. Ona Tidoris.
Like like like. Oraya dikkat et.
Güvenli bölgedesin, canavar sana saldıramaz. Nasıl saldıramaz?
Abla gel, bitti oyun. Öldüm mother and father.
Allah belanı.
Abla ne korktun be? Ben seni senden korkmuyorum bu kadar.
Arkadaşlar.
Ne oldu lan? Korkak bebek.
Bak hasta hasta dinlemem. Şey yaparım. Neyse arkadaşlar, biz bu oyunun burada sonuna gelelim. Oyun da bug'a girdi. Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.